Sermaye kontrolü nedir? Ekonomi ve finans piyasalarını nasıl etkiler? Sermaye kontrolü, bir ülkeye para akışını düzenlemek için hükümetler tarafından alınan bir dizi önlemdir. Birçok ülke tarafından ekonomilerini ve finansal piyasalarını yönetmek için benimsenen popüler bir politika aracıdır. Sermaye kontrolü, sermaye hareketleri üzerinde vergiler, tarifeler, kotalar gibi çeşitli şekillerde uygulanabilmekte ve ekonomi ve finansal piyasalar üzerinde farklı etkileri olmaktadır. Bununla birlikte sermaye kontrolünün kullanımı, bazı uzmanların uygulanmasını savunduğu ve diğerlerinin eleştirdiği yıllar boyunca bir tartışma konusu olmuştur. Bugün, sermaye kontrolünün ne olduğu, ekonomi ve finansal piyasalar üzerindeki etkileri ve uygulanması lehindeki ve aleyhindeki argümanların derinlemesine bir analizini sunmaya çalışacağız. Sermaye kontrolüne giriş. Sermaye kontrolü, bir süredir finans dünyasında dolaşan bir terimdir. Sermayenin bir ülke ekonomisine giriş ve çıkış hareketini düzenlemek için hükümetler tarafından kullanılan bir yöntemdir. Bazı uzmanlar, sermaye kontrolünün bir ekonomiyi küresel piyasanın oynaklığından yalıtmaya yardımcı olabileceğini savunurken, diğerleri bunun ekonomik büyüme ve kalkınma için zararlı olabileceğine inanıyor. Sermaye kontrolünün tanımı. Sermaye kontrolü, bir ülke ekonomisine giren ve çıkan sermaye akışını düzenleyen bir hükümet politikasıdır. Genellikle döviz bozdurma, hisse senedi alımları ve gayrimenkul yatırımları gibi uluslararası finansal işlemlere kısıtlamalar veya vergiler uygulayarak uygulanır. Sermaye kontrolünün amacı, bir ülkenin ekonomik istikrarını korumak ve onu finansal istikrarsızlığa neden olabilecek ani sermaye girişlerinden veya çıkışlarından korumaktır. Sermaye kontrolünün tarihçesi. Sermaye kontrolü yüzyıllardır tüm dünyada hükümetler tarafından kullanılmaktadır. bin dokuz yüz otuzlardaki büyük buhran sırasında birçok ülke, altın rezervlerinin çıkışını önlemek için sermaye kontrol önlemleri aldı. bin dokuz yüz altmışlarda ve bin dokuz yüz yetmişlerde Hindistan ve Meksika gibi ülkeler, yabancı yatırımı düzenlemek ve yerli sanayilerini korumak için sermaye kontrolünü kullandılar. Son yıllarda sermaye kontrolü, Brezilya, Çin ve Güney Afrika gibi gelişmekte olan ekonomiler için büyük yabancı yatırım akışını yönetmek için popüler bir politika aracı haline geldi. Sermaye kontrol önlemlerinin türleri. Hükümetlerin, ekonomilerine giren ve çıkan sermaye akışlarını düzenlemek için kullanabilecekleri çeşitli sermaye kontrol önlemleri vardır. İşte üç ana tip. Kesin sermaye kontrolleri. Kesin sermaye kontrolleri, sermaye hareketini sınırlamak için finansal piyasalara doğrudan hükümet müdahalesini içerir.
Kesin sermaye kontrollerine örnek olarak, bireylerin satın alabileceği döviz miktarına sınırlamalar getirilmesi, ülke dışına transfer edilebilecek para miktarının kısıtlanması ve yabancı yatırımlara vergi getirilmesi verilebilir. Dolaylı sermaye kontrolleri. Dolaylı sermaye kontrolleri, sermaye akışlarını düzenlemek için faiz oranları, zorunlu karşılıklar ve döviz kuru yönetimi gibi para politikası araçlarını kullanır. Örneğin, artan faiz oranları yerli varlıkları yabancı yatırımcılar için daha cazip hale getirebilir ve bu da sermaye girişimlerinin artmasına neden olabilir. Konut dışı sermaye kontrolleri. Konut dışı sermaye kontrolleri, yerli ve yabancı şirketler arasındaki sermaye akışını düzenlemeye odaklanır. Bu kontroller, yerli varlıkların yabancı mülkiyetine ilişkin kuralları, yerel şirketlerle ortak girişimler için gereklilikler gibi kısıtlamaları içerebilir. Sermaye kontrolünün ekonomiye etkileri. Sermaye kontrolünün bir ekonomi üzerinde hem olumlu hem de olumsuz etkileri olabilir. İşte bazı artılar ve eksiler. Sermaye kontrolünün ekonomi üzerindeki artıları ve eksileri. Sermaye kontrolü, ekonomik belirsizlik zamanlarında sermaye kaçışı riskini azaltarak bir ekonomiyi istikrara kavuşturmaya yardımcı olabilir. Ayrıca yerli sanayilere ve ihracata zarar verebilecek para biriminin değer kazanmasını da önleyebilir. Bununla birlikte sermaye kontrolü ayrıca yabancı yatırımı caydırabilir, küresel sermaye piyasalarına erişimi sınırlayabilir ve ekonomik büyümeyi engelleyebilir. Sermaye kontrolü ve ekonomik büyüme arasındaki ilişki. Sermaye kontrolü ile ekonomik büyüme arasındaki ilişki karmaşıktır ve ülkeden ülkeye değişir. Bazı çalışmalar, sermaye kontrolünün oynaklığı azaltarak ve döviz kurlarını dengeleyerek ekonomik büyüme üzerinde olumlu bir etkiye sahip olabileceğini bulmuştur. Bununla birlikte diğer çalışmalar, sermaye kontrolünün küresel sermaye piyasalarına erişimi sınırlayarak ve yabancı yatırımı caydırarak ekonomik büyümeyi engelleyebileceğini öne sürdü. Sermaye kontrolünün finansal piyasalara etkisi. Sermaye kontrolünün hem yerel hem de uluslararası finansal piyasalar üzerinde önemli bir etkisi olabilir. Sermaye kontrolü finansal piyasaları nasıl etkiler? Sermaye kontrolü, yerel ve uluslararası finansal piyasaların performansını etkileyebilecek şekilde küresel sermaye piyasalarına erişimi sınırlayabilir. Yatırımcılar kısıtlamaların yarattığı fırsatlardan yararlanmaya çalıştıklarından, iç piyasalarda dalgalanmanın artmasına da yol açabilir. Sermaye kontrolü ve borsa arasındaki bağlantı. Sermaye kontrolü, yabancı yatırımı sınırlayarak ve likiditeyi azaltarak hisse senedi piyasalarının performansını etkileyebilir. Yerli yatırımcılar hisselerini yabancı yatırımcılara satmak zorunda kaldığı için bu durum hisse fiyatlarının düşmesine neden olabilir.
Diğer taraftan, sermaye kontrolü, sermaye kaçışı riskini azaltarak ve küresel mali krizlerin etkisini sınırlayarak, ekonomik belirsizlik dönemlerinde borsaları stabilize edebilir. Sermaye kontrolü lehinde ve aleyhindeki argümanlar. Sermaye kontrolü, bir hükümet tarafından bir ülkeye giren ve çıkan sermaye akışına uygulanan düzenlemeyi ifade eder. Ekonomiyi istikrara kavuşturmaya, yerli sanayileri korumaya ve enflasyonu kontrol etmeye yardımcı olabilecek bir politika aracıdır. Ancak, aynı zamanda yabancı yatırımı sınırlayabilir, uluslararası ticareti sekteye uğratabilir ve ülkenin yabancı sermayeye erişimini azaltabilir. Sermaye kontrolünün avantajları ve dezavantajları şunlardır. Sermaye kontrolünün avantajları. Sermaye kontrolü, hükümetlerin finansal piyasadaki oynaklığı yönetmesine yardımcı olabilir. Sermaye çıkışını sınırlayarak finansal krizleri, döviz spekülasyonunu ve sermaye kaçışını önleyebilir. Ayrıca ülke ekonomisini dış şoklardan koruyabilir ve dış finansmana olan bağımlılığını azaltabilir. Sermaye kontrolü ayrıca yerel endüstrileri destekleyebilir ve ekonomik büyümeyi teşvik edebilir. Yabancı rekabeti kısıtlayarak yerel endüstrinin gelişmesine ve iş fırsatları yaratmasına yardımcı olabilir. Ayrıca yabancı yatırımcıları kısa vadeli spekülatif girişimler yerine uzun vadeli projelere yatırım yapmaya teşvik edebilir. Sermaye kontrolünün dezavantajları. Sermaye kontrolü, ülkenin yabancı sermayeye erişimini sınırlayabilir ve ekonomik büyümesini engelleyebilir. Sermaye girişini kısıtlayarak yabancı yatırımı azaltabilir ve uluslararası ticaretin gelişmesini engelleyebilir. Ayrıca, yabancı sermayenin mevcudiyetini azaltarak yabancı yatırımcıları ülkeye yatırım yapmaktan caydırabilir. Sermaye kontrolü ayrıca hükümetin güvenilirliğini baltalayabilir ve uluslararası yatırımcıların güvenini azaltabilir. Sermaye hareket özgürlüğünü sınırlayarak, hükümetin serbest piyasa politikalarına olan bağlılığı hakkında şüpheler uyandırabilir ve uluslararası işbirliğini caydırabilir. Sermaye kontrolü uygulamasına ilişkin vaka çalışmaları. Sermaye kontrolü, geçmişte birçok ülke tarafından farklı derecelerde başarı ile uygulandı. İşte başarılı ve başarısız sermaye kontrolü uygulamalarından bazı örnekler. Başarılı sermaye kontrolü uygulama örnekleri. Malezya, bin dokuz yüz doksan sekizde Asya mali krizine yanıt olarak sermaye kontrolü uygulamaya koydu. Sermaye çıkışını sınırladı ve para birimini Amerika Birleşik Devletleri dolarına sabitledi. Politika ekonomiyi istikrara kavuşturdu, bankacılık sektörünün çökmesini engelledi ve Malezya'nın krizden çıkmasına yardımcı oldu. İzlanda, bankacılık sistemi çöktükten sonra iki bin sekizde sermaye kontrolünü uygulamaya koydu.
Sermaye çıkışını engelledi, para birimini korudu ve bankalara hücumu engelledi. Politika, İzlanda'nın ekonomisini istikrara kavuşturmasına ve krizden kurtulmasına yardımcı oldu. Sermaye kontrolü uygulamasındaki başarısızlıklar. Arjantin, sermaye kaçışını önlemek için iki bin on bir yılında sermaye kontrolü uyguladı. Sermaye girişini kısıtladı ve döviz alımına vergi koydu. Ancak politika, para biriminin değer kaybetmesini ve ekonominin çökmesini engelleyemedi. Venezuela, sermaye kaçışını önlemek için iki bin üç yılında sermaye kontrolünü uygulamaya koydu. Sermaye çıkışını kısıtladı ve sabit bir döviz kuru koydu. Ancak politika döviz kıtlığına, hiperenflasyona ve ekonominin çökmesine yol açtı. Mevcut küresel ekonomik ortamda sermaye kontrolü. Sermaye kontrolü, birçok ülkenin uygulamayı düşünmesiyle birlikte, mevcut küresel ekonomik ortamda yeniden dikkatleri üzerine çekti. İşte sermaye kontrolü uygulayan ülkelerin karşılaştığı son gelişmeler ve zorluklar. Sermaye kontrolünde son gelişmeler. Birçok ülke, Covid on dokuz salgınına yanıt olarak sermaye kontrol önlemlerini uygulamaya koydu. Örneğin, Hindistan, para birimini korumak için sermaye çıkışını kısıtlarken, Brezilya, kısa vadeli spekülatif girişimleri caydırmak için yabancı yatırımlara vergi koydu. Çin, ayrıca son yıllarda sermaye kaçışını önlemek ve para birimini istikrara kavuşturmak için sermaye kontrolü uyguladı. Sermaye çıkışını kısıtladı, belirli sektörlerdeki yabancı yatırımı sınırladı ve yabancı yatırımcılara sermaye kazancı vergileri koydu. Sermaye kontrolü uygulayan ülkelerin karşılaştığı zorluklar. Sermaye kontrolünü uygulamak, özellikle gelişmekte olan ekonomiler için zorlayıcı olabilir. Yabancı sermayeye erişimlerini sınırlayabilir ve ekonomik büyümelerini engelleyebilir. Ayrıca kredibilitelerini baltalayabilir ve uluslararası yatırımcıların güvenini azaltabilir. Sermaye kontrolü ayrıca diğer ülkelerle ticari gerilimlere ve diğer çatışmalara yol açabilir. Uluslararası ticaretin gelişmesini engelleyen korumacı bir politika olarak görülebilir. Sonuç ve sermaye kontrolü için gelecek görünümü. Sermaye kontrolü, ekonomiyi istikrara kavuşturmaya, yerel endüstrileri korumaya ve enflasyonu kontrol etmeye yardımcı olabilecek bir politika aracıdır. Ancak aynı zamanda yabancı yatırımı sınırlayabilir, uluslararası ticareti sekteye uğratabilir ve ülkenin yabancı sermayeye erişimini azaltabilir. Sermaye kontrolünün geleceği. Sermaye kontrolünün geleceği, küresel ekonomik iklime ve tek tek ülkelerin politikalarına bağlı olacaktır. Gelişmekte olan ekonomiler, para birimlerini korumak ve ekonomilerini istikrara kavuşturmak için sermaye kontrol önlemlerini uygulamaya devam edebilir. Ancak, gelişmiş ekonomiler serbest piyasa politikalarına öncelik verebilir ve sermaye kontrolünden kaçınabilir. Sonuç ve tavsiyeler. Sermaye kontrolünü uygulama kararı, faydaların ve sakıncaların dikkatle değerlendirilmesini gerektiren karmaşık bir karardır.
Hükümetler, ekonomik faydaları potansiyel maliyet ve risklere karşı tartmalıdır. Ayrıca, sermaye kontrolünün uluslararası ticaret ve işbirliği üzerindeki etkisini de göz önünde bulundurmalıdırlar. Sonuç olarak, sermaye kontrolü, özellikle ekonomik çalkantı zamanlarında, ekonomiyi ve finansal piyasaları yönetmede çok önemli bir araç olmaya devam etmektedir. Avantajları ve dezavantajları olmasına rağmen, politika yapıcıların istenen sonuca ulaşmak için ikisi arasında bir denge bulması gerekir. Küresel ekonomik ortam gelişmeye devam ettikçe, sermaye kontrol önlemlerinin uygulanması bir tartışma konusu olmaya devam edecektir. Ancak, sermaye kontrol önlemlerini uygulamaya karar vermeden önce her ülkenin kendine özgü koşullarını göz önünde bulundurmak önemlidir.